Merhabalar. Her zaman olduğu gibi çalışmamıza niyetle başlayalım. İkinci çakramı, yani sakral çakramı arındırmaya ve dengelemeye niyet ediyorum deyin. Bulunduğunuz yerde rahatça oturduğunuzdan emin olun ve yavaşça gözlerinizi kapatın. Dikkatinizi nefesinize yönlendirin. Rahat ve sakin nefesler almaya başlayın. Nefesinizin doğal akışıyla uyumlandığınızı hissedin. Nefes aldığınızda nefesinizin geçtiği noktaları nasıl açtığını fark ederek ve nefesinizi verdiğinizde gevşediğinizi fark ederek nefes alıp vermeyi sürdürün. Zihninizin otomatikleşen düşüncelerden uzaklaşıp kendi benliğinizin derinlerine keyifli bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Dikkatinizi bedeninize yönlendirin. Bedeninizi rahatça, kaygısızca, neşeyle hareket ettirebilmek için neye ihtiyacınız var? Suya, hafif bir rüzgar esintisine, belki de müziğe. Nefes alış ve verişiniz bedeninizin iç müziği aslında. Fark edin. Nasıl hissediyorsanız nefesinizin ritmine yansıyor. Fark edin. Nefes alın ve verin. Her nefesle bedeniniz hafifliyor. Gittikçe hafifliyor. Uyumu, çabasızlığı, rahatlığı fark edin.
Burun delikleriniz yumuşak bir canlılık içinde. Her bir nefes alışınızın ve verişinizin sesini duyun. Nefes alışınız ve verişinizin keyfini çıkarın. Hep yumuşak, çabasız bir akış içindesiniz. Şimdi bedeninizde karnınızın alt bölgesine odağınızı koyun. Göbek deliğinizin 3-5 santim kadar altı, pelvis bölgeniz. O bölgede dönmekte olan turuncu bir ışık küresi hayal edin. Sakin sakin dönüyor ve döndükçe parlak turuncu ışığı daha da büyüyor. Bu küreden bedeninize turuncu parlak ışık ve onunla birlikte güzel bir sıcaklık yayılmaya başlıyor. Leğen kuşağı kemikleri, üreme organları, böbrekler, mesane bölgeniz turuncu parlak ışıkla yıkanmaya başlıyor. Şifalanıyor. Bu şifaya teslim edin kendinizi. Parlak turuncu ışık incinme hislerini, suçlulukları, utançları temizliyor. Bu bölgedeki tüm zihinsel ve duygusal blokajlar ışıkla yıkanıyor ve siliniyor. Zaaflar, bağımlılıklar siliniyor. Sorumluluk ve keyif alma arasında denge kuramadığınız her alan temizleniyor.
Hatırlayın, burası hayattan zevk almayı, duygularımızı kabul etmeyi, zahmetsizce var olmayı öğrendiğimiz yer. Tadını çıkarın. Neye ihtiyacım var sorusundan, ne istiyorum sorusuna bir yolculuk başlıyor. Sakral çakranın duyusu tat almaktır. Şimdi tat alma duyunuz bu ışıkla güçleniyor. Şimdi benim ardımdan tekrarlayın lütfen. İster sesli, ister içinizden, nasıl tercih ederseniz. Ama yürekten ve hissederek tekrarlayın. Her bir sözcüğün anlamını hissederek. Bedenime değer veriyorum ve saygı duyuyorum. Bedenimi sağlıklı besinler ve suyla besliyorum. Bedenime iyi bakıyorum. İhtiyaçlarıma özen göstermem gerektiğini kendime öğretiyorum. Duygularımla barış halindeyim. Duygularıma izin veriyorum. Huzurluyum ve hayatımdan memnunum. Memnun olmadığım alanları değiştirecek yaratım gücüm olduğunu biliyorum. Yaratım gücüme güveniyorum. Yaratım potansiyelimin farkındayım. Olumlu düşünüyorum ve olumlu şeyler yaratıyorum.
Yaşamdan zevk almak benim için mümkün ve güvenlidir. Hayatın tadını çıkarmak benim için mümkün ve güvenlidir. Keyifli deneyimler için kendime izin veriyorum. Sevinç ve mutluluktan zevk alıyorum. Mutluluğumu başkalarıyla paylaşıyorum. Yaşamaktan zevk alıyorum. Yaşamı tutkuyla kucaklıyorum. Yaratıcı enerjim kendime, doğaya, paraya, bolluğa ve başkalarıyla kurduğum tüm ilişkilere akıyor. Turuncu ışığın sizden dalga dalga tüm hayatınıza yayıldığını hayal edin. Şimdi burnunuzdan derin bir nefes alın. Tamamını ağzınızdan geri verin. Güzelce bir gerinin ve gözlerinizi yavaş yavaş açarak ana geri dönün. Şifa olsun.